Ailelerimizin ve eğitimcilerimizin en çok sorduğu sorulardan bir tanesi. Hocam, çocuğumda ekolali var. Ne yapacağım? Ekolali aslında gelişimin bir parçasıdır. Tipik olarak gelişen bir çocukta zamanla söylenenleri tekrar etme durumu azalmaya başlar. Ancak otizm spektrum bozukluğu olan veya risk grubundaki çocuklarda ekolalik konuşma anında veya gecikmiş ekolali şeklinde devam eder. Peki bunun nedenleri neler olabilir? Eğitimciler, terapistler veya aileler tarafından çocuktan beklenilen dil performansı çocuğumuzun genel mevcut performansının üstünde olabilir. Çocuğumuzun muhakeme becerilerindeki sınırlılıklar ekolaliye neden olabilir. Stres ve kaygı anlarında da ekolali ortaya çıkabilir. Çocuğumuz bir problem davranış ve veya kendini uyarma amacıyla ekolali yapıyor olabilir. Hocam, çocuğumda ekolali var. Ne yapacağım? Öncelikle ekolalinin nerede, ne zaman ve neden ortaya çıktığına dair nitelikli bir değerlendirme yapılmalı. Davranışsal yaklaşımları benimseyen yöntemlerle beraber yürütücü işlevler ve işitsel algıya yönelik destek, sözel uyaranları azaltmak, çocuğun dil seviyesine uygun bir dil kullanmak, yönerge çalışmaları, sıralı şarkı ve oyun etkinlikleri, durum, kişi veya olay yorumlama gibi iletişim işlevlerine yönelik çalışmalar yapılabilir.